Heyecanlıyım. Domuz sürüsü, domuz sürüsü, domuz sürüsü. Hey, hey, bak benim yanımdan geçtiler, görmedim o mallar. Domuz sürüsü, domuz sürüsü. Domuz, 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 domuz. Hey, domuz, yo, jo, je. Domuz rap 2015, domuz rap. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün sizlerle beraber Minecraft hayvan saklamacına devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi eşek mi olsak? Eşek, eşek, heval. Ah, her neyse. Şunu seç. At, eşek, meşek, hepsi olmalıyız. Hepsi benim olmalı. Hepsini ben olmalıyım. Domuz olmalıyım. Oha, domuz sürüsü. Evet, ben de artık domuz sürülerinden biriyim. Beni bekleyin. Beni bekle. Beni bekle. Evet. Arkadaşlar şu anda cidden oha domuz sürüsü abi, yemin ediyorum bunlarla takılacağım ben. Yemin ediyorum bunlarla takılacağım, çok güzel. Ne olur ne olur yolunuzu bozmayın, ne olur iç içe girin, iç içe bak, bana belki vuramazlar. Bana belki vuramazlar. Ben de artık domuz sürüsündenim. Ben de artık domuz sürüsündenim. Bak bana vurmaya çalışacaklar. İnşallah vuramazlar. İnşallah vuramazlar. Vurma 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 vurma. Lütfen bak, domuz sürüleriyle dolaşıyorum şu anda. Çok heyecanlıyım. Domuz sürüsü. Domuz sürüsü. Domuz sürüsü. Hey hey, bak benim yanımdan geçtiler, görmedim o mallar. Domuz sürüsü. Domuz sürüsü. Domuz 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 domuz. Hey domuz yo jo je. Domuz rap 2015 domuz rap. Domuz. Domuz style'a. Hey. Her neyse. Arkadaşlar şimdi ilk defa kazanmak istiyorum. Yemin ediyorum kazanmak istiyorum ya. Vallahi billahi kazanmak istiyorum arkadaşlar. Benim suçum ne? Ben de kazanmak istiyorum. Ben de insanım. Ben de burada hayvanım. Ben de bak bak koyun kaçıyor. Koyun kaçıyor. <laughs> Bak yanımdan geçiyor gerizekalılar. <laughs> Vallahi gerizekalı bunlar, beni görmüyorlar. Vallahi gerizekalılar. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Spoiler gibi bir şey olacak ama arkadaşlar sizler için inanın yemin ediyorum var ya günlerdir uğraşıyorum. En iyi videolarım daha kaliteli yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve onun için de hani kendimi zorladım, Fraps'e çektim, Bandicam'le çektim falan filan. Şimdi büyük ihtimalle Bandicam'in en son sürümü falan filan birkaç ayrı. Abi geri zekalı bana vurdu. Geri zekalı bana vurdu. Bir dakika. Hala beni görmedi. Geri zekalılar bana ok vurdu, bilmem ne yaptı, hala beni görmediler. Vallahi mal bunlar. İnan mal bunlara. Dön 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 dön, vurma ne olur, vurma ne olur. Allahu Ekber. Allah Allah, benim suçum ne? Sıçıyorum, bok bıraktım, inşallah bok suratına yapışır. İtolit öl. Allahu Ekber. Hadi öl artık. Hadi öl artık. Hadi öl artık. Tipimi değiştirmeliyim. Aaaa! Kuzu oldum. Abi öldüm ya. Yapma ya. Ulan ne güzel böyle takılıyorduk ya. Arkadaşlar Premiere öğreneceğim. Sony Vegas render yaptım, pek beğenmedim fakat filan filan. Arkadaşlar Premiere şu anda öğrenmeye çalışıyorum. Lütfen arkadaşlar, yani belki birkaç gün yani bu tarz kısa videolar gelebilir. Yani amacım kanal videosuz kalmaması, ayrıyetten bir yandan da videolarımı daha da kaliteleştirme yapmam.
Yani artık Camtasia falan filan renderlamayacağım. Ben normalde Camtasia falan yapıyordum. Artık arkadaşlar daha kaliteli yapmaya çalışacağım her şeyi. Hepsi sizler için yani. Umarım iyi olur. Bu arada kim bana kesin şu eşek attı. Gel buraya eşek. Eşek, kedi. Eşek kedi, eşek kedi. İn patlayın lan. Ha vallahi nasıl kaçıyor bak, görüyorum gerizekalı. Böyle ölürsün işte. Bana ok atmanın bedeli budur. Bana ok at, ben de bir zamanlar hayvandım ama senin gibi de böyle mallıklar yapmadım. Ya adam akıllı böyle koyun sürüsüdür. Bilmem neyle uğraştım. Bilmem nelerle şey yaptım ama senin gibi böyle Mongol gibi uzaktan böyle okla mokla uğraşmadım, haberin olsun. Şöyle bir ok atalım. Hadi patlayın bakayım. Vallahi temizmiş bunlar. Ha, öl bakayım. Bu ne? Sen fazla. Sen. Vallahi vurulmuyorlar. Bunların hepsi de sahte hayvan mıdır nedir ya? Gerçek hayvan mıdır nedir? Aa bak gerizekalı, bu ne lan? Abi bu kötü şeylere benziyor ya. Bir dakika, bunun arkasında birisi var. Bunun arkasında birisi var bence. Şu anda beynimi çalıştırdım. Usta beynimi çalıştırdım arkadaşlar. Bakayım. Hayır bakayım, bu ne lan? Ok at. Ok at bakayım. Abi yok ya, değilmiş değilmiş. Orada başka bir şey var. Ben gerizekalıymışım, her neyse. Şimdi iki tane hayvan kalmış, kazanmalıyız 80 saniye. Bir dakika kaldı. Kazanmam lazım, kazanmam lazım. Vallahi kazanmam lazım. Arkadaşlar bu arada lütfen beğenmeyi falan filan unutmayın. Biliyorsunuz ki her 2500 like'da arkadaşlar gaza geliyorum ve hemen yeni video çekiyorum. Bu serinin de devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Hadi patla bakayım, sen sahte misin? Evet. Bazıları çiçeğin içine, otun motun içine giriyor böcek gibi, vurulmuyorlar. O yüzden ben de böyle bir patlatayım dedim de temizmiş. Bir ok atalım. Okla belli oluyor genellikle. Sen kimsin? Temizmiş. Bu ne? Aa bak kesin bu hayvan bak. Özel hayvan bak, ben size söyleyeyim. Patla bakayım. Kaçacaksın şimdi. Adı hakkını yedik ya. Gerçek hayvanmış. Hayvanı boş boşuna öyle. Ha, işkence çekti hayvan şimdi, biliyor musun? Hayvanın bokunu çıkardık orada TNT ile, inek şeyiyle. Konuşamadım. Anladınız siz, kuzuyla. Ama meğersem gerçek hayvanmış. Gerçek hayvanı işkence yaptık. Arkadaşlar. Neredesiniz? Nerede? Hayır. Hadi. Hayır. Hop. 300 Sparta ok atıyorum. Pıç pıç. Arkadaşlar bir tane hayvan kaldı ve bir tane hayvan hepimizi şey yapıyor. İçine soktum lan. Öleceksin oğlum sen. Öleceksin, öleceksin. Vallahi öldü. Arkadaşlar nerede ya? Abi al işte, hayvanlar kazandı. Böyle bir şey olamaz. Elimde de kawaii fruit bok var ya. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadardı. Bilmiyorum kaç dakika oldu. Kısa olmuş olabilir. Çünkü arkadaşlar zaman bir iki gün bu tarz şeyler olabilir. Yani kısa videolar olabilir. Normalde iki oyun falan atıyordum. Bir oyun atacağım. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi renderla menderla daha kaliteli şeylerle uğraşıyorum. Bir yandan öğrenmeye çalışıyorum. Bir yandan bilmem neler. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.